Vaktimiz kısıtlı beyler. Lafı fazla uzatmadan izah edeceğiz. Acil sınır ötesine hareket etmeniz gerekiyor.
Ne olmuş komutanım?
Sınır dışındaki üs bölgelerimizden birine saldırı planlandığı istihbaratı aldık.
Hangi üs bölgesi?
Coğrafyaya en hakim, kritik ve uçtaki üs bölgemiz. Daha önce kimse oraya yaklaşamamıştı.
Ama anlaşılan amaçları üs bölgesine saldırarak bölgede mücadeleye devam edecekleri mesajını vermek.
Örgüt küllerinden doğmak istiyor.
İzin vermeyeceğiz tabii. Destek için bölgeye yakın bütün birimlerle iletişime geçildi. Siz de buradan gideceksiniz. Özellikle bölgede sizin olmanız emredildi. Çünkü istihbarat Dragan merkezli bir saldırı olabileceğini bildiriyor. Hadi hazırlanın. Helikopter sizi bekliyor.
Erdem Albayım, isterseniz time destek için ben de gidebilirim. Geniş çaplı bir saldırı planlıyorlar. İstihbarat desteği gerekebilir.
Gerek yok komutanım. Biz hallederiz.
Bunun kararını sen mi veriyorsun Fethi? Ben istihbaratta görüşeceğim Eylem. Uygun görürlerse sen de katılırsın.
Tamamdır.
Gazanız mübarek olsun.
Burası tamamdır. Siz ne yaptınız?
Buralar da tamamdır. Her şey hazır.
Haydi lan gidiyoruz.
Bütün yolları kapattık. Girişler EYP'lerle dolu. Keşif için gelen ekipler geri dönemez. Destek için gelenler de içeri giremez.
Zaten buraya saldıracağımızı düşünmüyorlardır. O yüzden hazırlıksız yakalayacağız.
Hava desteği gelirse ne olacak? Sabahtan beri İHA'lar cirit atıyor tepemizde.
Bombalar patladığı an dalacağız. O toz dumanda İHA'sı, siyası vız gelir. Biz çoktan içeri girer, indirmiş oluruz o bayrağı.
Komutanım, üsse varmak üzereyiz.
Anlaşıldı Fethi. Üst bölgesinde şu an için bir hareketlilik yok. Görüntü almak için İHA'lar havalandı. Bir hareketlilik tespit edilirse haber vereceğim.
Anlaşıldı komutanım.
İşte geliyor ilk ekip. Hazırlanın. Birazdan tozu dumana katacağız.
Varmak üzereyiz komutanım. Şöyle toz toprak yutmayalı bayağı olmuştu. İyi oldu bu.
Adamın özlediği şeye bak ya.
Ben de bunu özlüyorum aga. Benim doğam bu.
Keşan'la sanki özlediğin şey tam olarak bu değilmiş gibi ha?
Bak şimdi. Ne demek istediğini anlıyorum.
Saklamadı ki abi.
Bak bak çaylakıma bak ya.
Sen bize anlatmazsan gönül meselelerini böyle olur abiciğim.
Yok oğlum gönül meselesi falan. Olsa söylerim, beni biliyorsunuz yani. Varmak üzereyiz komutanım. Şöyle toz toprak yutmayalı bayağı olmuştu. İyi oldu bu.
Adamın özlediği şeye bak ya.
Ben de bunu özlüyorum aga. Benim doğam bu.
Keşan'la sanki özlediğin şey tam olarak bu değilmiş gibi ha?
Bak şimdi. Ne demek istediğini anlıyorum.
Saklamadı ki abi.
Bak bak çaylakıma bak ya.
Sen bize anlatmazsan gönül meselelerini böyle olur abiciğim.
Yok oğlum gönül meselesi falan. Olsa söylerim, beni biliyorsunuz yani.
Yaşayanlar var. Gidin inin aşağı. Gebertin hepsini.
Aşık.
Yardım edin. Yardım edin komutanım.
Aşık.
Yardım edin. Biraz sıkıştım.
Beyler yardım edin.
Komutanım.
Üç deyince.
Keşanlı. Beyler.
Çaylak. Araba sıkışmış. Çaylak. Hareket etmiyor. Çaylak. Üç deyince. Hadi. 1, 2, 3. Çaylak! Çaylak! Çaylak!
Komutanım.
İyi misin? Yaralandın mı?
İyiyim komutanım.
Kalk Çaylak.
Mansur abi.
Araba hareket etmiyor.
Böyle olmayacak.
Beyler hep beraber. Bir daha. Üç deyince. Üç. Dikkat! Dikkat!
Beni bırakın, siz adamları gebertin.
Buradayım ben, buradayım. Avcı dikkat et!
Avcı! Bu böyle olmayacak. Destek lazım.
Hallediyorum.
Erdem komutan ayrılmak zorunda kaldı avcı. Ben dinliyorum. Nedir durumunuz?
Komutanım, saldırıya uğradık.
Nerede?
Üs yakınlarındayız şu anda. Tuzaklamışlar. Ateş altındayız. Bir tane yaralımız var. Acil destek lazım bize.
Tamam. Hemen üs bölgesiyle iletişime geçiyorum.
Anlaşıldı.
Fethi ise ben de konuşabilir miyim? Fethi nedir durumunuz?
Yolu tuzaklamışlar. Fena savrulduk. Aşık araçta sıkıştı.
Allah kahretsin.
Kapatmam lazım Eylem. Ne kadar direnebiliriz bilmiyorum. Acil destek lazım bize.
Tamam merak etmeyin Fethi, biz hallediyoruz. Ne olur dikkat edin.
Merak etme.
Beyler! Burası ısınmaya başladı. Ya buradan uzaklaşın ya da şu herifleri gebertin. Aşık şarjör ver bana. Allah kahretsin. Avcı! Araba benzin sızdırıyor. Dayan Aşık. Ben dayanırım da ortam müsait değil. Avcı! Böyle olmayacak. Bunlarla baş edemeyiz. Destek lazım.
Hava desteği lazım. Hava desteği lazım bize.
Saldırıya uğramışlar. Durum karışık. Ben Fethi ile görüşüyorum. Şimdi sizi de konferansa alıyorum. Fethi, Erdem Albay da hatta.
Fethi nedir durum?
Komutanım, acil hava desteği lazım bize. Fena sıkıştık burada.
Destek için üs bölgesiyle konuştuk. Üs bölgesi etrafında taciz atışı var. Biraz daha dayanabilir misiniz?
Olumsuz komutanım.
Fethi, hava desteği gönderilemez. Terörist unsurlara çok yakınsınız. Müdahale yapılırsa siz de zarar göreceksiniz.
Biliyorum ama gerekli.
Eğer burada şehit olacaksak o teröristlerin hepsini öldürmeden olmayacağız.
Helikopter desteği mümkün değil mi?
Helikopterler çıkamıyor. Çok yoğun güdümlü füze ve uçaksavar tehdidine dair saha istihbaratı var. Silah gücü yüksek bir saldırıyla karşı karşıyayız. Mecburuz F-16'ları çıkarmaya. Sadece timimizin değil, karakolun da güvenliği söz konusu. Başka çaremiz yok.
Hemen hava kuvvetleriyle iletişime geçelim. Bölgeye yakın havada F-16 var mı öğrenelim. Yoksa da kaldırırlar.
Çok riskli bir müdahale değil mi bu?
Başka çaremiz yok Eylem. Başka çaremiz yok. Ne kadar dayanacağımızı bilmiyorum. Biz dayansak bile mühimmatımız dayanmayacak. Beyler, biraz daha dayanın. Hava desteği geliyor.
Komutanım, bacağımı kesin, beni buradan alın.
Saçma sapan konuşma.
Her taraf benzin oldu. Zaten birazdan hep beraber patlayacağız. Gidin buradan.
Manyak manyak konuşma. Hep beraber çıkacağız buradan. Hep beraber. Tamam mı?
Git buradan, git oğlum, git.
Beraber çıkacağız.
Git buradan, git.
Gerekirse burayı yerle bir etsinler. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Var mısınız? Varız!
Koordinatlar için üst bölgesi komutanı ile iletişime geçin. İnsansız hava araçlarından görüntü desteği sağlayabiliyor muyuz öğrenelim.
Emredersiniz komutanım.
Allah'ıma şükürler olsun. Gebertmeden şehit olmayacağız.
Nusret parola teatisi için hazır mısınız?
Dinlemedeyim.
Ahmet 28.
Cemal 35.
Mutabıkız. Şahinler bu kanalda ve talimatlarınızı bekliyoruz.
Şahinler hoş geldiniz. Hedef koordinatlarını veriyorum. Kuzey 38, 39, 21, 01. Doğu 42, 50, 33, 13. İrtifa 6563. Taarruz başı 1, 3, 0. Lazer kodu 7, 6, 5, 4.
Bilgiler alındı. 2 dakika içinde taarruz planlıyoruz.
Dinliyorum komutanım.
Avcı, F-16'lar hazır. Son 2 dakika sayabilirsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Fethi ile son kez konuşabilir miyim? Fethi bunu yapmayın.
Başka çare yok Eylem. Başka çaremiz yok. Mühimmatımız azaldı. Ya kurşunuyla burada öleceğiz. Ya da onları gebertip gideceğiz.
Başka bir yol olmak zorunda.
Yok Eylem, yok. Eğer geri dönemezsek, dönemezsem. Kendine iyi bak olur mu? Ona da.
Fethi, ne olur oradan canlı çıkın.
Kapatmam lazım.
Komutanım sağ olun. Yalnız bırakmadığınız için.
Kardeşim benim. Oğlum, sonra türkü söyleşilerini özleriz.
Eyvallah komutanım. Vallahi bir tane söyleyesim geldi.
Şuradan bir çıkalım aşık. Tıp tıp istediğin kadar söylersin. Beyler, toplanın. Aşık'ı yalnız bırakmayacağız. Yiğido, Efe, koruyun bizi.
Abi ne yapıyorsunuz? Saklansanıza.
Birazdan buralar dümdüz olacak.
Anca beraber kanca beraber.
Aşık'ı koruyun.
Komutanım gidin.
Lan bir sus.
Komutanım gidin.
Dost kuvvetlerin konumuyla atıl kuvvetlerin konumu çok yakın. Atış için hala onay veriyor musunuz?
Dost kuvvetler bilgimiz dahilinde.
Anlaşıldı, tamam. Taarruzu başlatıyoruz. Beni özel kuvvet timiyle görüştürebilir misiniz?
Evet.
Merhaba.
Fethi taarruzu gerçekleştirecek pilot seninle görüşmek istiyor.
Bekliyorum. Ben avcı. Dinlemedeyim.
Avcı burası Şahin 1. Yüzbaşı Deniz Özelcan konuşuyor.
Emredin komutanım.
Terörist unsurlarla mesafeniz yaklaşık ne kadar?
45-50 metre kadar komutanım.
Onlara yapacağımız taarruzdan kötü etkilenirsiniz.
Biz razıyız komutanım.
Burada kapana kısıldık. Arkadaşımız yaralı. Çıkaramıyoruz. Atış üstünlüğü de onlarda. Mühimmatımız bitti bitecek.
Anlaşıldı. Bölgeyi terk edebilir misiniz?
Olumsuz. Yaralımızı bırakmayız.
Alçak irtifadan terör unsurlarının arkasına atış yapmaya çalışacağım. Sizi korumanın tek yolu bu.
Ya yapamazsınız?
Biz Türk Hava Kuvvetleriyiz. Yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Ona ne şüphe komutanım. Yanlış anladınız. Alçak uçuş tehlikeli. Ellerinde güdümlü füze olabilir.
Biz de bu riski alıyoruz. Kendinizi koruyun. Taarruzu başlatıyoruz.
Emredersiniz.
Uçaklar yaklaşıyor komutanım.
Siper alın. Siper alın!
Sonunda be! Sonunda!
Elveda boncuğum. Dalgalan bayram. Dalgalan.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Yiğido! Efe! Buraya gelin! Kapanın beyler! Kapan!
Hedefe yaklaştık. Geriye sayımı başlatıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yaşıyorum ben aga.
Çaylak. Komutanım. Yaşıyor musun sen de?
Yaşıyorum vallahi. Herkes iyi mi?
İyiyiz, iyiyiz.
Komutanım çıkarın artık beni buradan.
Abi.
Geçin, geçin.
Kale merkez, aşağıyla bağlantıya ihtiyacımız var.
Bağlantı kuruluyor.
Şahin 1 avcı.
Avcı dinlemede.
Taarruz başarılı mı?
Son derece başarılı komutanım.
Bizler iyiyiz.
Terörist unsurları da aldı. Göklerde sizin gibi şahinlerin olduğunu bilmek çok güzel komutanım.
Birlikte güzeliz. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Sizlerin de. Hazır mısınız beyler?
Artık temizleyelim şurayı.
Haşim. Sen biraz daha dinlen.
Bu sefer biz ısmarlıyoruz abi.
Eyvallah Çaylağım.
Hadi!
Hadi! Çek! Hadi!
Aşık iyi misin?
İyiyim galiba komutanım. Biraz ezik. Bir iki de dikişlik yara var. Ama onları ben dikerim.
Adam hemen ameliyat moduna geçiyor ya. Oğlum sen bırak. Üste gidince halledecek birilerini buluruz. Aa bak. İyi Türk askeri lafın üstüne gelirmiş. Aslanlarım benim. Gelin.
Komutanım geçmiş olsun.
Eyvallah yiğidim.
Destek için yola çıkamadık. Taciz atışı yaptılar.
Sıkıntı yok. Biz onu havadan hallettik, merak etme.
Gel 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 hallet. Gel. Hadi yavaş. Yavaş oğlum. Yavaş yavaş yavaş.
Hiçbir şey yok, iyiyim ben.
Komutanım! Dur! Yaklaşma!
Kıpırdama, yakarım seni!
Durun, ateş etmeyin. Yaralıyım. Ayrıca silahsızım.
Üzerinde silah, teçhizat ne varsa çıkar yere koy.
Hiçbir şey yok üzerimde.
Keşanlı. Sağdan açılarak. Çaylak ters taraftan. Çak çak çak! Çak! Temiz komutanım.